Atabey, hadi iki lokma bir şey yiyin hadi.
Yok.
Uyumadınız mı hiç?
Usta. İlan ver. Atölyeyi satıyorum.
Seni arayacağım.
Atabey. Atabey geldi mi?
Gelmediler Ayşen Hanım.
Hoş geldin Ayşen. Neredeydin?
Savaş'la çiftlik evindeydik.
Bakıyorum da atanın yokluğunu çok iyi değerlendiriyorsun. Yani sofrada tabağını kaldırtmıyorsun. Ama Savaş'la geceyi geçirmekten de hiç geri kalmıyorsun.
Ben gitmek istemedim. Beni zorla götürdü.
Evet.
Feride, nasıl oldun?
Hiç inandırıcı değilsin Ayşen.
Ama
Babamı bu hale Savaş getirdi. Unutma, tamam mı?
aslında Atıf. Feride. Babanı bu hale getiren Atıf.
Tamam, uzatmayın şimdi. Kavganın sırası değil, olan oldu. Toplamamız lazım kendimizi.
Atabey duymasın lütfen. Zaten çok üzüldü.
Evet Ayşen, Ata çok üzüldü. Yani bundan daha fazla nasıl üzülür bilmiyorum. Duymasa iyi olur.
Teşekkür ederim.
Elbette duymayacak. Yani bizim de ileride söyleme saklı kalsın diyeceğimiz şeyler olur bir gün. Biz bir aileyiz. Değil mi Ayşen? Değil mi?
Bayağı hızlı çıktı bizim kız. Bayağı.
Dün akşam neredeydin?
Neden sordun?
Ben senin annenim. Unuttun mu?
Yo. Unutmadım da bugüne kadar geceyi nerede geçirdiğimi sormazken bir anda neden sorguya çekiliyorum merak ettim. Anneciğim.
Hala bir cevap bekliyorum.
Ayşen'le birlikte çiftlik evindeydim.
Bu yaptıkların bir planın parçası bile olsa ben dayanamıyorum artık.
Bu senin sorunun. Buna alışmayı öğrenmek zorundasın. Geç kalıyorum.
Alo Neslihan. Hemen buraya gel.
Geldim. Sabah sabah. Süreyya.
Fatih, ben çirkin miyim?
Ne?
Çirkin miyim Fatih?
Geç içeri.
Söylesene.
Süreyya. Sakin ol. Otur konuşalım.
Ben sakin olmak istemiyorum. Ben sadece bir cevap istiyorum. Basit bir soru, basit bir cevap. Evet öyle, hayır değil. Bu kadar basit.
Süreyya lütfen.
Ne lütfen Fatih. Ben yanıyorum. Cayır cayır yanıyorum. Hem de kaç yaşımdan beri biliyor musun? Neden? Söyle bana neden?
Süreyya. Yapma böyle canım.
Ne yapmayayım Fatih? Ne yapmayayım? Ben seni seviyorum. Ve sevilmek istiyorum. Çirkin miyim? Sevilmeyecek kadar aptal mıyım? Hasta mıyım? Hastalıklı mıyım? Ben ilaç içiyorum. Sakinleşmeye çalışıyorum, iyileşmeye çalışıyorum. Sonra diyorum ki, Süreyya, sen delisin. Fatih nasıl sevsin? Sonra da diyorum ki, sevgisinden deli olduysam suç benim mi?
Ben senin her şeyini biliyorum. Aç. Aç dolabını. Tek tek senin bütün pantolonlarını, kazaklarını, hepsinin desenlerini tek tek sana renklerini söyleyeyim.
Süreyya.
Ben senin her şeyini ezbere biliyorum. Gözlerin ezberimde. Ellerin ezberimde. Kaç kez ayaklarına kapanıp sev beni diye yalvarmayı hayal ettim. Sonra durdum. Gözünde düşersem, bitersem dedim. Sonra hiç olmadım ki bitmekten korkayım. Kaybedecek neyim var? Beynim acıdı seni düşünmekten. İçim acıdı. Her yerim cam kesiği gibi paramparça. Söyle ne yapayım? Ne yapayım beni görmen için? Şu halime bak. Ayaklarına kapandım, sevgi dileniyorum. Bir kerecik, bir kerecik senin gözlerinden kendimi görsem utancımdan ölürdüm. Sen bir kerecik, bir kerecik benim gözlerimden kendini görsen işte o zaman anlardın. Bir adam ancak böyle sevilir. Fatih, yalvarırım yardım et bana. Ben sevmeyi seninle öğrendim. Hadi. Hadi unutmayı da sen öğret. Yoksa öleceğim. Öleceğim.